21 Temmuz 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, yeni gireceğiniz bir ortamda sizi özellikle aşk hayatınızla ilgili konularda çok güzel sürprizler bekliyor. Sevgili Boğa burçları, samimi ve uzun süreli bir birliktelik için yaptığınız hazırlıkların faydasını göreceksiniz. Sevgili İkizler burçları, pek az kişiye nasip olacak büyük bir aşkı yaşamaya hazır olun. Sevgili Yengeç burçları, siz yüz vermediğiniz halde size hayranlık duyan birisi var. Sevgili Aslan burçları, sosyal hayatınızda liderlik rolü üstlenmeniz gerekecek, fırsatları kaçırmayın. Sevgili Başak burçları, aşk hayatınızı olumlu yönde değiştirecek bir olayın eşiğindesiniz. Sevgili Terazi burçları, aşk hayatınızla ilgili cesaret gerektiren işlere girişecek ve başarılı olacaksınız, inanın. Sevgili Akrep burçları, yepyeni bir yöntemle kalbinizi çalmaya çalışan birisi var. Sevgili Yay burçları, uzun bir aradan sonra yeniden mutlu olmak sizin için harika bir duygu olacak. Sevgili Oğlak burçları, bugünlerde bir sevinçli haber alacaksınız, arkasından daha sevinçli bir haber daha alacaksınız. Sevgili Kova burçları, sizi göründüğünden daha çok merak eden birisi var. Sevgili Balık burçları, yakında sevdiğiniz bir insan sizi ziyarete gelecek. Günün sözü, İnsan, ancak düştüğünü fark ederse ayağa kalkar. Koç burcu yorumu açıklaması. Yeni gireceğiniz bir ortamda sizi özellikle aşk hayatınızla ilgili konularda çok güzel sürprizler bekliyor. Kendinizi yeni deneyimlere ve insanlara açık tutun çünkü önemli gelişmeler yaşanabilir. Aşk hayatınızda yeni biriyle tanışabilir, romantik bir ilişkiye adım atabilir veya mevcut ilişkinizde heyecan verici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu sürprizlere hazırlıklı olun ve yeni fırsatları değerlendirin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Samimi ve uzun süreli bir birliktelik için yaptığınız hazırlıkların faydasını göreceksiniz. Önceden yapmış olduğunuz düşünceli adımlar ve ilişkiye verdiğiniz önem, size istediğiniz gibi bir birliktelik yaşama fırsatı sunacak. İlişkinizde daha derin bağlar kuracak ve karşılıklı olarak daha fazla mutluluk yaşayacaksınız.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Pek az kişiye nasip olacak büyük bir aşkı yaşamaya hazır olun. Yakında karşınıza çıkacak olan birisiyle büyük bir aşkı deneyimleyeceksiniz. Bu ilişki size mutluluk, tutku ve derin bir bağ sunacak. İçinizdeki romantik duyguları tam anlamıyla yaşayacak ve unutulmaz bir aşk hikayesi yazacaksınız. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Birisi, size hayranlık duyuyor ve sizi çok seviyor. Sizin hakkınızdaki tutumunuz ve kişiliğiniz o kişiyi etkilemiş ve sizi kendine çekmiş. Bu kişi, sizinle geçirdiği zamanlardan büyük keyif alıyor ve size olan ilgisini sürekli olarak hissettiriyor. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sosyal hayatınızda liderlik rolü üstlenmeniz gerekecek, fırsatları kaçırmayın. Çevrenizdeki insanlar sizi örnek alacak ve size yönelecek. Liderlik niteliklerinizi kullanarak etkileyici bir rol oynayabilir ve insanları bir araya getirebilirsiniz. Bu fırsatları değerlendirin ve kendinizi güçlü bir şekilde ifade edin. Sosyal hayatınızda aktif olun ve etrafınızdaki insanları olumlu bir şekilde etkileyin. Başak Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızı olumlu yönde değiştirecek bir olayın eşiğindesiniz. Yakın gelecekte, aşk hayatınızda önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Bu dönüm noktası, size yeni bir perspektif ve yeni bir başlangıç sunabilir. Fırsatları değerlendirin, kalbinizin sesini dinleyin ve aşkla ilgili hayallerinizi gerçekleştirmek için cesur adımlar atın. Bu olay, hayatınızdaki aşkı ve ilişkileri derinlemesine etkileyebilir ve sizi mutlu bir şekilde ileriye taşıyabilir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızla ilgili cesaret gerektiren işlere girişecek ve başarılı olacaksınız, inanın. Sizin aşk hayatınızla ilgili cesaret gerektiren adımlar atmaya hazır olmanız gerektiğini ve bu adımların başarılı olacağını vurgulayan bir mesaj. Bu dönemde kendinizi riske atmak ve cesurca hareket etmek için motive edici bir enerjiye sahipsiniz. İnançla ilerleyin ve başarıyı yakalayın. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Yepyeni bir yöntemle kalbinizi çalmaya çalışan birisi var. Çevrenizdeki birisi, size karşı kendine özgü bir yöntemle ilgi duyuyor ve size yaklaşmaya çalışıyor.
Bu kişi sizin ilginizi çekmek için farklı bir yaklaşım benimsemiş olabilir. Kalbinizi çalmak ve sizi etkilemek isteyen bu kişiyle iletişimi sürdürmek için açık olun ve hislerinizi açıkça ifade edin. Ancak, bu durumda dikkatli olmanız ve gerçek niyetlerini anlamak için zaman ayırmanız önemlidir. Yay burcu yorumu açıklaması. Uzun bir aradan sonra yeniden mutlu olmak sizin için harika bir duygu olacak. Belki de geçmişte yaşadığınız zorluklar ve ayrılıklar sonrasında şimdi yeniden mutluluğu bulma zamanı geldi. Gelecek için umutlu olun ve bu yeni başlangıcın tadını çıkarın. Yeni bir aşk, yeni bir ilişki veya yeni bir heyecan sizi bekliyor olabilir. Geçmişteki deneyimlerden ders çıkarın ve geleceğe açık bir şekilde adım atın. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bugünlerde bir sevinçli haber alacaksınız, arkasından daha sevinçli bir haber daha alacaksınız. Yakın gelecekte size mutluluk ve sevinç getirecek bir haber alacaksınız. Bu haber sizi heyecanlandıracak ve yaşamınıza olumlu bir etki yapacak. Ardından gelen bir başka haber ise daha büyük bir sevinç ve mutluluk getirecek. Bu haberlerle birlikte içsel olarak neşeli ve umut dolu hissedeceksiniz. Bu güzel haberlerin keyfini çıkarın ve sevincinizi sevdiklerinizle paylaşın. Kova burcu yorumu açıklaması. Sizi göründüğünden daha çok merak eden birisi var. Bu kişi sizi yakından tanımak ve daha fazla bilgi sahibi olmak istiyor. Sizin hakkınızda merak ettiği şeyler, size olan ilgisini artırıyor. Onun sizi daha iyi anlaması ve sizinle daha yakın bir ilişki kurması için iletişimi açık tutmanız ve samimi olmanız önemlidir. Balık burcu yorumu açıklaması. Yakında sevdiğiniz bir insan sizi ziyarete gelecek. Bu kişi sizin için önemli ve sevgi dolu biri olduğu için onun sizi ziyaret etmesi sizin için büyük bir mutluluk kaynağı olacak. Bu ziyaret, sizinle birlikte keyifli zaman geçirmenizi sağlayacak ve ilişkinizi güçlendirecektir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.